Bir cuma günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlar. Evet, tablo tak vurdular aşağı yine kan kırmızı. Bitcoin aşağıda, altın aşağıda, S&P Nasdaq zaten kan kırmızı. Hocam altcoin'ler zaten canımızı okumadım, okudu. Meme tokenler harici hepsi hala ölü taklidi yapıyor. Peki bu düşüş neden oldu? Neden tak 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 aşağı vurdular? Gerçi çoğumuz alıştık artık maalesef. Bu düşüşün arkasındaki neden ABD'deki enflasyon beklentileri çerçevesinde faiz indirimlerine yönelik birazcık tonu fazlaya kaçan bir açıklama ve ardından özellikle Microsoft tarafındaki güvenlik açıkları piyasaları biraz gerdi. Bu çerçevede dolar tekrardan 104 bandının üzerine atmış durumda. Altın 2400'ü verecek mi bir bakalım. Ve Bitcoin zaten hafta içi de demiştik 62-63'lere doğru bir geri çekilme bekliyorum. 66 bantları satış noktası, direnç konumu. Oradan bir red yeme olasılığı var. Neyse tabloda gösteririz. Şöyle bir neyle başlayalım o zaman? Dolar endeksi, evet tablo kan kırmızı, S&P, Nasdaq, Major endeksler gördüğünüz gibi tablo. Şimdi dün tam kırdık derken bu açıklamalar çerçevesinde maalesef bugünü buranın üzerinde kalmış durumdayız. 104 bandı yine bizim için kritik bir seviye. Buranın aşağısına kırması riskli varlıklar için, Bitcoin için pozitif bir önem taşıyor. Umarım bura aşağı doğru kırar. Peki olası senaryo ne? Olası senaryo belki 104.6'ya doğru bir yukarı yönlü hamle yapabilir. Altın bakalım bu bir fake yükseliş mi diyecek yoksa bu 2400 doları vermeyecek mi? Biraz daha geri çekilebilir ama 2400'ü verdiğinde geriye 2300 dolar bandı kalıyor diyeceklerim bunlar. Bunun dışında başka bir şey diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Tepemizde 2500, altımızda 2400 range'i var. Geldik bu diyarların kralı. Hatırlarsanız 3-4 gün önce dedik ki buraya kırar yukarı 66.000 civarına doğru bir hareket gerçekleştirir. Ondan sonra bu range bir denemeye gideriz. Buralarda belki biraz yatay durabiliriz. Özellikle 62.000 verilmedi takdirde. Hocam 63.000'de direnç var. İğneleme yapabilir. O yüzden yani panik satışları olmasın diye. 62.000'e kadar bir iğneleme yapar ama 63.500 üzerinde kaldığı sürece pozitifiz. Tekrardan 66.000'lere yolculuğunu başlatır. Önemli olan daha önce de söyledik. Bu range tek bir engel kaldı. 70 binlere ve 70 binlerden sonra da yeni ateş için önümüzde tek bir engel. 66.800 bandı. Bakalım bir daha o tarafa doğru bir hareket gerçekleştirecek mi? Biz de sizler gibi bekliyoruz. Bunun dışında başka bir şey var mı? Yok. Trend var mı? Yok. Hiçbir şey şimdilik yok. RSI'yi belki dindirme diyeceğim ama RSI'de öyle aşırı alım noktasına gelmemiş şu anlık.
Geldik ölü taklidi yapan her Bitcoin yükselişinde de düşüşünde de sürekli aşağılara doğru giden altcoin camiasına bir bakalım. Tabii bunun ilk sinyalleri nereden dedik? Dominansı. Dominansenin evet yükselmemesi güzel dominanse. Yalnız burayı vermiyor, yani üzerinde kapatmamamız lazım 55 band. 55 band üzerinde kapatılırsa ne olur? Altcoin'ler yine bildiğin okur aşağı doğru. Yani Bitcoin yükselse de Bitcoin kadar tepki vermez. Düşerse de bu sefer Bitcoin'den daha fazla tepki verir. Yani bıktık diyorsunuz. Evet haklısınız. Altcoin'lerin olayı maalesef bu. Yükseldi mi? Güzel yükseliyorlar ama düştüler mi de maalesef can yakıyor. Sert bir can yakma oluyor. Gelelim total 3, yani bizi direkt altcoin'leri ilgilendiren tabloda çok fazla bir geri çekilim yok. Bu güzel ama öncelikle bir şu an bir üzerine atmamız lazım. 657 bin bandı. Şimdilik oraya kadar gücü yetmemiş Bitcoin'in de geri çekilmesiyle beraber biraz geride kalmış. Altcoin rallisi daha öncelerde söyledim. Bunu 4-5 aydır 830 bin bandı kırıldığında altcoin rallisi sert bir şekilde devam edecektir diye düşünüyoruz. Bakalım. Bunun dışında başka hiçbir şey diyemem. Geri çekilimler nereye kadar olur total 3 derseniz 600 binler. Yani altcoin'lerde total 3 tablosu 600 binin aşağısında kalmaması lazım. Buradan hızlıca toparlanması gerek diye düşünüyoruz. Daha doğrusu umut ediyoruz. Neden? Çünkü hepimiz altcoin gemisindeyiz. Battıkça alıyoruz, aldıkça batıyoruz. Yani maalesef durumun özeti bu. Ethereum'a bir bakalım. Ethereum sanki biraz daha Bitcoin'e nazaran dik durdu da onu da bu tablodan görebiliriz. Yani altcoin rallisinin ilk sinyalleri de buradan geliyor. Evet, fazla bir yeşil yakmış bugün, güzel. Ama Ethereum rallisi, yani altcoin rallisi başlayacaksa önce bir Ethereum bazlı başlar genellikle. Diğer döngüler bu çerçevede oldu. 6000. Bunun dışında herhangi bir şey yok. Dünkü söylediklerimi tekrarlamakta istemiyorum. Şöyle yorumlarda zaten çoğunu okudum biliyorsunuz. Jump diyorum. XCN evet, Vedat Hocam şeye bakacaktım ya, videonun başında unuttum ha. Sen gökkuşağı grafiğini seviyorsun ama. Olsun hocam ama ben teşekkür ederim. XCN Binance'de listelen bilemeyiz. <laughs> Bilsek zaten yani voleyi vururuz. Evet bitirdiler ama maalesef. Evet şu dolandırıcılardan da bir türlü kurtulamadık ya. Neyse şöyle Recep hocam yani aşağı yukarı zaten bütün yorumları okudum biliyorsunuz. XCN'ye hadi bir bakalım. XCN'de ilginç game over'lar mı vardı ya hatırladığım kadarıyla.
Evet. Yani hacimsiz coin demiştik. Yani ya bu tablo, bunu yorumlayamayız ya. Bunu yorumlayamayız. <laughs> Hacimsiz oldu net bir şekilde. Ya vur kaçlık coin arkadaşım ya. Ya şu coin'de vur kaç yapamıyorsanız bırakacaksın. Al buradan. Ya en kötü ihtimalle buradan vur ya. %70, %70. Yani çok hacimsiz coin. Çok hacimsiz coin ama buranın üzerinde kalıcı olup olmaması önemli. Daha öncelerde söyleyeyim, buralardan alınabilir ama şuranın üzerinde bunun sıkıntısı 34 band demişim. 34 bandını da okutacaksın. Al, sat. Al, sat. Hatta şu mumlarla yapsam bile hayvan gibi para yaparsın. Aslında tam trade'lik bir coin ama can yakarsa da sağlam can yakar. Hacimsiz. O yüzden ne coin market cap'ine bakar ne de bir şey. Binance'de listelenir mi listelenmez mi onu bilemeyiz. Evet, şeye bir bakalım şu. Ne vardı? Near özellikle Near'ın arkasında güzel haberler var Amerika tarafında. Evet, Near güzel toparlamış. Güzel dönüş mumlar atmış. Belki buraya doğru 5.7 bandına doğru bir retest hareketi yapabilir. Ama retest hareketi yapmazsa yani ilk karşılaşacağı range şu bantlar olur. 7 bandı. Ama olur da bir gün 7.5'in üzerinde kapanış yaparsa da ben gidiyorum der. Hocam nereye gidiyor? Bilemeyiz. O gün geldi mi söyleriz. Ama şimdilik dönüş mumları güzel. Bir 7.5 bandı kalmış. Hatta 7.6 diyebilir miyiz? 7.5. 7.5 arkadaşım. Şimdilik diyeceklerim bunlar. RSI günlükte biraz şişmalarına varmış. Ama RSI hakkını vermiş. Haftalık tablosu RSI güzel. İndirdim, yaptım diyor. Herhangi bir trend, herhangi bir formasyon yok. Şimdilik destek direnç arasında çalışmak daha mantıklı olur. Pebble, evet ya, bu Pebble güzel gidiyor ha. Gerçekten güzel gidiyor. Meme tokenlerden evet. Hızlı sert hareket eden Pebble. Günlüğe bir bakalım. Al beni vur beni mi diyor. Evet, güzel tablosu ya. Hiç buranın üzerinde yani 75 bandı üzerinde güzel tablosu. Bir bandına doğru bir hareket gerçekleştirebilir mi? Gerçek 75'in üzerinde kaldığı sürece gözünü muhakkak bu bantlara 0.1 sente doğru çevirecektir. RSI'yi hakkıyla veren sağ olsun Peble'yi gördük. Near'ı gördük. Binsats ne yapıyor? Hadi Binsatsa bir daha bir bakalım. Sonra en son bu düşüşlerdeki coin almış. Binsats gerçekten 3 katı güzel bir oran verdi. 35 bandı bunda bir kritik bir range oluşturabilir ama oraya gelmeden önce bir 32'lerden satış yemiş. Geri çekimle 26 bandı olur. 26'dan ufak bir tepki yemiş ama dönüş mumu hala yok. Doğal olarak RSI'yi dindirme operasyonu yapıyor. Yani bu kadar yeşil yakmış. Bırakın bir tane kırmızı yaksın, sonra düzeltmesini yaptıktan sonra yoluna devam eder. Abi tabii bu düzeltme 26 bandı üzerinde kalmak şartıyla olacak. Bu düşüşlerde ekleme yaptığım iki coinlerden bir tanesi de Liver'dı. Liver beklenen etkiyi vermedi maalesef. Ama buranın üzerinde, yani 22 bandının üzerinde kaldığı sürece Liver'da ben bir sıkıntı görmüyorum. 28 bandını alırsa Liver gözünü hangi bantlara doğru, 30'lu bantlara doğru çevirir. Arasında herhangi bir şişme yok, herhangi bir hareket yok. Bakalım buralarda biraz yataya bağlıyor. Yükselen diple yükselen tepeler yapıyor. Hadi bir nevi uyumsuzluk yok. Tepelerde bir nevi uyumsuzluk var. Ama bu da tam net uyumsuzluk demeyiz. Gözünü bakalım şu 28'i alacak mı almayacak mı? Benim için önemli olan range'lerden bir tanesi 28 bandı. Pepe'ye bir bakalım. Pepe iki gün içinde güzel yükseliş yaptı ama bugün bir sert geri çekiliş yaptı. Pepe bakalım 14 bandı, 14 bandı üzerinde kapanış yapacak mı? Şimdilik geri çekilimler 10-11 bantları olur. Buradan tepki yerse dönüş sinyalleri olur. Ama 10 bandını kaybettikten sonra daha doğrusu yani 11 ile 10, evet, çok fazla bir fark yok. %10'luk. Şu iki range'e dikkat etmemiz lazım. Floki Pepe karşısında biraz daha pasif kaldı. Bakalım bugün yeşil yaktı Floki. Floki de son durumda. Evet, Floki bakalım ya, Floki şurayı alacak mı? 19 bandından red yemiş yani. Çizdiğimiz range'den nokta atışı red yemiş. Ama 19 bandını alırsa Peak Boss'ta 22-23 bantlarına doğru bir hareketini yapacaktır diye düşünüyorum. Evet, Bome. Ne yapıyoruz? Meme tokenlerde ne yapalım? En hareketli tokenler onlar. Yani diğer tokenler hala öyle taklidi yapıyor. Bome öncelikle bir 10 bandını alma, yani 0.01 bandını alması lazım. Şimdilik burada bir RSI dindirme operasyonu yaptığını görüyorum. Bakalım eğer tekrardan 74 bandına gelse bir alım fırsatı verebilir. Düşen trend kırılmış ama dediğim gibi şuraya doğru bir hareket gerçekleşirse daha güzel olurdu. Bu band neresi? 10 bandı, yani 0.01. Hatta bunu bir tık indireceğim. Yani şu band direkt buraya doğru bir atak gerçekleştirip buranın üzerinde kalıp kalmayacağı bizler için önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer de Shiba'ya bir bakalım hadi. Shiba'yla videomuzu bitirelim mi? Yani Shiba burayı verme diyoruz yani. 17 bandını verirse kötü, vermezse pozitif bir tablo gider. Bu da 20 bandına doğru hareketini gerçekleştireceğini gösteriyor. O gün bugün RSI'nin hakkını bu da vermiş mi? Vermiş. Helal olsun. Bakalım. Bunun dışında başka bir şey var mı? Yok. Ama buranın üzerinde kalıcı olmasa tekrardan 15 bandına doğru geri çekilir. Önemli olan nedir? Şu 17 bandını vermemesi. Vermediği takdirde gözünü 20 bandına doğru çevirecektir diye düşünüyorum. Bugün bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.